Arkadaşlar merhaba, ben Osman Nuyan. H R K Asım Kocabıyık Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum. Ödevim olan konveyör band sistemini tasarlayıp çizdim. Ee, şu şekilde tek tek parçaları parça kısmından çizip küçük küçük montajlarını yapıp en sonunda montajın e, son montajı yapıp bitirdim. Parçalarım şu şekilde kayıtlı. Köşeler, tambur, flanş, rulman, bandın kendisi. Tamburlu flanşı birleştirip, yani dediğim gibi küçük küçük montajlar var. Onlardan ondan sonra en son bitmiş halini göstereyim. Ee, çizmiş olduğum konveyör band genişliği seksen santim, uzunluğu beş metre. Ee, tambur rulmanlarda, rulmanın üstünde rahat bir şekilde dönüyor. Ee, konveyör band sistemi malzeme iletimi, yükleme, boşaltma, stoklama, stoktan alma gibi birçok alanda kullanılmakta. Üzerinde birçok eş, bir çeşitli çeşitli eşya taşınabilir. Koli, kasa, eşya. Ee, çoğu fabrikalarda kullanılır. Ee, yani esasında iki tambur arasında gerdirilmiş, makaralarla desteklenmiş hareketli bir sistem. Yani bu benim ilk projem. İnşallah devamını da getireceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.